Ataberk.
E böyle yan durayım da sigaramı da yakın bari.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Yan durayım sigaramı da yakın. Ama yandan yakın. Yandan yakın olur mu? Orospunun sigarası yandan yanarmış, biliyor musunuz bunu?
Yandan mı?
Oğlum bu ne amına koyayım ya? Bu ne oğlum? Lan Mia Khalifa'nın yayınına mı geldiniz? Bu ne oğlum? Niye alev emojisi atıyor? Ya kardeşlerim bak amına koyayım ya, bir şey söyleyeceğim. Ben vallahi billahi geldim buraya oturdum, dedim ki ben kardeşlerimi dedim harbiden özledim. En sonki yayında da aramızda böyle siz bilmiyorsunuz beni nasıl kızdırdı bu itleri. Haberiniz yok. Anlatırım anlatırım. Abi ya neler çakmak gazı çekiyor musun diye biri sordu. Cinlerim tepeme bir çıktı. Ya chat ama bak böyle yaparsa anası sikilir oranın. Size bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Cehennem spamı atıyorsunuz buraya, alıştırıyorsunuz kendinizi şimdi.
Adam, adam.
Yanacağını bak komple cehennem gibi olmuş orası. Abi yapmayın ama. Ama bir şey söyleyebilir miyim? Bunu yaparsanız yayın akmayacak. Tamam. Bir amına koyduklarım bak yine sinirlendiriyorsun
Sinirleneceğiz. Ha.
Bir numaralı
ya, yapma tamam ya.
Bu adam şekeri
kankim abone oldu.
Kanki oğlum yapmayın bak.
var. Yapmayın diyoruz ama.
Güzel kardeşlerim bak böyle yaparsanız bu... Şimdi ben amınıza koyayım, yap yap ağzına sıçtımın chat'i. Yap anasını sik.
Yak kanka.
Bozun chat'i, bozun amına koyayım. Chat'i bozmadan bugün yayını kapatırsak hepimiz vurduruyuz. Biz alev sikiyoruz. Aynen.
Hepimiz vurduruyuz.
Aynen. Efendim <laughs> Orta Doğu ve Balkanların yetişkinlere özel yayın yapan tek kanal olan Atadogan kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Alex.
Öncelikle şöyle bir donate ekranda döndüm. F Furkan 96 3. ayın kutlu olsun. Jokerinizm 7. ayın kutlu olsun. Erkutay yayının ilk elması, iyi yayınlar abi demiş. Çok teşekkür ederim güzel kardeşim. Fırat Süer 5. ayın kutlu olsun. Efendim hepiniz hoş geldiniz. Bir deli dolu yayınla daha karşınızdayız. Ayın ilk yayınları genellikle 2 gün dinlendikten sonra üstüne çaktıktan sonra biraz daha böyle rahat, biraz daha relax geçecek. Çünkü ayın son yayınlarında ben de bir agresif oluşur. Çünkü chat'in halini görüyorsunuz şu anda. 17 gün bunları üst üste çekince insanda bir sinir boşalması oluyor, bir sinir patlaması oluyor amına koyayım. Ben bak size bir şey söyleyeyim mi? Ayın 30'u ya da 31'i Allah çarpsın bana serum bağlanır amına koyayım. Her fixtir bu. Çünkü ayın bütün yorgunluğu bu. Ama kuzum bak ben burada bir şey anlatayım, orası yanıyor amına koydum, yakma şunu. Ya abicim ben burada bir şey
Arada bir de su atıyorlar ya.
Size bir daha donate'siz chat okuyanın ta amına koyayım. Tamam mı? Bak.
Hadi bak.
Demek ki ben şu an burada ne yazılıyor ne bitiyor görmüyorum ki amına koyayım. Chat komple alev. Amına koyduklarım mini etekle mi çıktım ben yayına ya? Neden bu böyle?
Abi altın gözükmüyor, bilmiyoruz abi.
Ya al ya mini etek jartiyer var. Basar mısın bir kere Emirhan? Bak jartiyer giydim siyah. Yalnız bu şort bir şey söyleyeyim mi? Harbiden yadigar ha. Amıl daha ilk böyle çıktı tamam mı? Hiç unutmayayım. Ama
Amıl mı?
Bir numaralı kankim abone oldu.
Ne?
Ne daha yeni çıktı?
Ne yeni çıktı abi?
Ama
Amıl mı?
Nasıl ya? Hani bir tek ben yanlış anladım sandım da.
He. Şort olan Amıl.
Ha.
Tamam.
Çete yazan ban yiyor.
Tamam abi.
Çete yazan ban yiyor.
Amına koyayım şimdi farz-ı misal Amıl gelse bize sponsor olmak ya adını söylüyor biz.
Abi deme şu kelimeyi ne olur ya.
Marka zedelenmesinden vermezler. Usta sizde isim mi kalmadı Amıl diye koymuşsunuz. He? Bak Adidas ne güzel koymuş. Nike ne güzel koymuş. Amıl. Oğlum Trakya'da bazıları E-K diye söylüyor. Camel olurdu. E tabi canım daha değişik. Harun Berk Akbulut.
Adam, adam.
Lan kaç tane adım var amına koyayım? Maşallah aylık abone olmuş kardeşim. Teşekkürler, hoş geldiniz aramıza. Kamber Belek ayın ilk yayını hayırlı olsun. Dayı Şafak 17. Bizim de Şafak 17. Bu ayın daha 17 yayını var.
Aynen bu arada.
Beraber sayıyoruz Kamber. Benim de Şafak 17. Bu ay bitene kadar 17 yayın.
Ama bizimki 17'sinde bitmeyecek.
Oğlum yılbaşında 4 gün sokağa çıkma yasağı varmış chat. Size bir plan program hazırladım. Bırak kapora da verdim. Kaporayı geri vermiyor amına koyduklarım. Aynen. Size canlı yayında ne yapacaktım biliyor musun? Baba burada otel var ya. Şimdi dansözle aynı evde kalırsak dur dansözü söylemedim. Size yayına dansöz getirecektim. 3-4 tane de sanatçı getirecektim. Vallahi yılbaşı partisi yapacaktık burada. Ama muhtemel kuvvetli ihtimalle 4 gün üst üste sokağa çıkma yasağı olacakmış yılbaşında. Şimdi 4 gün ben burada dansözle aynı evde kalamam. Kalırsam da Shakira gibi bir çocuğumuz olur muhtemelen diye tahmin ediyorum.
3 kişi olarak geri çıkarsın.
Yani
Dansöz neyse de çalgıcılarla biraz sıkıntı olabilir abi aynı evde.
evet aynen kemanın teli götüme sokarlar falan. Doğru söylüyorsun ki o daha büyük tehlikeli. Yani o yüzden ama bir şey söyleyebilir miyim? Şimdi tamam bu alev olayına güldük yani. Bak güldük ya, onu bir kapatalım. Bak chat'in olgun tarafı, olgun insanlar.
Ya yoksa biz başlayacağız banlamaya, gerek yok yani.
Bu sıkıntı çünkü şu an. Şöyle öyle söyleyeyim. Şimdi şöyle düşün. Chat'in olgun tarafı tamam güzel bir şakaydı bu arada. Storylerde buna isyan ettik. Dedik ki alev emojisi falan filan. Şaka başlangıç olarak şaka güzel. Devamı sıkıntı. Şimdi şakayı ilk önce olgun kesim yaptı.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Şu an hatta bu şakayı başlatan olgun kesim şu an köpek gibi pişman. Çünkü şu anda 12-13 yaşındaki bizim minnak kardeşlerimiz bu şakaya devam ediyor. Tamam buna güldük ettik. Bunu durduralım. Yoksa bir daha durmazsanız ben maalesef özür dileyerekten, çünkü bu benim işim, burası benim ekmeğim, sizi banlamak zorunda kalacağım.
Adam, adam.
Haberiniz olsun.
Adam, adam.
İlk önce bir güzelce söyle. Bak. Tamam. Tamam. 9-10 tane geri zekalı orospu çocuğu kaldı. Onları da banlayalım arkadaşlar. Şu söylediğim bir yayına gitsin.
Tamamdır abi.
Akabinde onları da bir banlayalım. Onlar gitsin. Çünkü biz geri zekalı sevmiyoruz. Aynen 9-10 kişi kaldı. Aynen. Şimdi şu andan itibaren atanları banlayabilirsiniz.
Aynen. Bu şu andan itibaren hatta ben size şöyle bir kıyak da yapayım moderatör kardeşlerime. Yorulmasınlar banlarken. Şöyle bir geçici olarak yayının chat süresini 25 saniye yaptım.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Kolay banlayabilin diye. Teşekkürler. Doğukan 22 29 7. ayın kutlu olsun bro. Evet, gündemimizde neler var? Gündemde neler var? Şimdi karantina, sokağa çıkma yasağı.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Evet. Kaldınız mı bana? Bak bu arada bu banlananlar sonra bize yazmayın abi.
Abi
Çünkü onunla uğraşamıyoruz biz.
yanlışlıkla banlandım ben 3 haftadır yayına gelmiyordum falan.
Abi ben amını sikeyim.
Adam, adam.
Yok.
Ben geldim ya amını sikeyim, bir kere şaka yaptım ama ben... Yok. Yapma dedik, yapmayacaksın amına.
Kasadan bir de şey var abi, kasadan limon almıştım, onu geri atamıyorum.
Ha.
Olaya bak, öyle bir olay yok bu arada, banlayınca da atabiliyorum.
Ya götüne sok birader, Allah canını almasın, götüne sok o limonu yani, limon kalsın, chat'i bozma.
<laughs>
Chat'i bozma, lanet olsun, al limon da sana kalsın, amına koyayım, git pazarda onları onlu yap, birleştir, hatta burada dondurma niyetine satarsın. Gözünü seveyim aman kalsın sende, biz de chat'i bozacak adama gerek yok. Tamam, chat'imiz normale döndü. Hala 3-5 tane sakat var.
Aynen.
Bundan işte ilk 6 ay anne sütünün önemi burada anlatılıyor amına koyayım. Şey baktığınız zaman hala arada bir iki tane geri zekalı çıkar yapar onu. Aynen. Orada görürsünüz. Öykü bir diamond göndermiş. İyi yayınlar. Kötü gün sonrası ilaç gibi. Harbi mi? Reçeteli mi reçetesiz mi? Ben zehirlerim adamı amına koyayım. Böyle ilaç mı olur ya?
Bir numaralı kankim abone oldu.
Hakan Bey'i kutladık mı? Bir aylığına abone olmuş. Hakan Bey hoş geldin aramıza kardeşim. Cemil Türkoğlu 8.
Adam, adam.
ayın kutlu olsun. Hulusi Varlı. Pantolonum mavi. İyi yayınlar abi. Discord tayfaya selamlar. Bu şakalar Eray Komutan başlatmıştı değil mi? Bu şakaları.
Evet.
Evet.
Abi. <chuckles>
Aynen. Abi askere gidiyorum. Valla. Oğlum sokağa çıkmaya asker gidiliyor mu şu an askere?
Ha, alıyorlar diye biliyorum ben.
Ben de alıyorlar diye biliyorum ya.
Gidiliyor abi, gidiliyor.
Aa doğru lan, senin abin gitti değil mi Emirhan?
Gitti evet.
Adam, adam.
Nasıl, güzel miymiş askerlik, ne diyor?
Her gün arıyor abi. 3, 5 defa, 6 defa, 7 defa.
Ne diyor mesela arayıp abi?
Sayamıyoruz. Ne yapıyorsun diyor.
Ne diyor mesela arayıp?
<laughs> Ne değişiyor sabahtan akşam?
Yatıyormuş, kalkıyormuş. Yatıyormuş, kalkıyormuş. Hiç çalışma yok.
Ay senin görevi ne orada?
Devam. Koşturmuyorlarmış bile. Abi bedelli gitti. Onu vermemişler bile.
Nasıl?
<laughs> 20 güne ne yapabilirsin diye.
Valla. Ne yapıyorsun diyorum. Bak ne yapıyorsun diyorum abi.
Hı?
Kahvaltı yapıyorum diyor. Sabah 6'da kalkıyorum diyor. 12'ye kadar yatıyorum diyor.
Amına koyayım, senin abin tatile gitmiş olmasın?
<laughs> Büyük ihtimal tatile kaçtı abi.
Bak orada bir karışıklık olabilir. Çünkü kahvaltı mahvaltı amına koyayım, günde 3 açık büfe, herhalde 5 yıldızlı otele gönderdiniz onu bedelli diye. Ne yaptı, bedelli parasını aldı da anasını sikeyim Antalya'da bir otele mi kapı kapattı kendini acaba? O da olabilir.
<laughs>
Şimdi komutanları da duymasın şimdi.
Değişebilir. Kim? Gelsin buraya, komutanlarını alalım.
Abimin komutanları seni...
Ulan abinin komutanı bu yayını da abinin askerliği biter. 20 gün askerlik yapıyor abin.
Ne olacak? Emre Andaç abi bu ilk elmasım seviliyorsun, iyi yayınlar demiş.
Vallahi.
Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Oğlum bak askerlik anısı nasıl bugünkü olayı anlatayım mı story'de anlattığımı? Askerlik anısı kalmadı elimizde, düşünmem lazım onu. Ben geçen gün siz beni nasıl kandırdınız lan? Geçen ben yayının tekrarını izledim. Yayının başından sonuna kadar askerlik var yayında.
Evet abi.
Evet, 1,5 saat anı
Aynen.
Ama bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
anlattın abi.
Buldum bundan sonra amına koyayım. Ne yapacağız biliyor musun? Yayında şimdi Ed Stafford gibi bir program çıkartacağım kendime.
Adam, adam.
Askerliğin 365 ile 300. gününü birinci programa sokacağım. 300 ile 250 arası ikinci programa sokacağım. Böyle 50 gün 50 gün amına koyayım, sezon finaline kadar gideceğiz. En son artık baktım o da bittikten sonra istiyorsunuz. Ne yapalım? Kalemimiz kuvvetli, alacağız, kurgu yapacağız amına koyayım. Askerde komutan götüme ha.
Yapacak bir şey yok.
Hayır rütbeyi götüme soktu falan filan bir şey.
Her şey
Ya ne yapalım abi?
Yüzbaşı tokatladım falan.
Ay <laughs> biz yüzbaşı.
<laughs>
Biz yüzbaşı. Orhan Furkan Kuyucu selamünaleyküm. İyi yayınlar abi demiş. Çok teşekkür ederim kardeşim. Hoş geldiniz. Kaç kişi olduk biz? 10.000 kişiyi geçmişiz bile.
10.600.
Çok teşekkür ederiz efendim. Abi bak ben size madem bu kadar askerlik meraklısınız. Nerede amına koyayım? Gördüm burada bir tane askerlik ilk gün diye bir video var burada. Ceren atmış. Bu komutan benim komutana benziyor. Böyle komutanlar vardır bak. Ha askerliğin ilk günü. Ben size anlattım ya geçenki yayında. Al. Aynı böyle toplama kampı gibi götürüyorlar sizi Suriyeli gibi. Bak izleyelim. Ben izlemedim. Uzun bir videom.
Adam, adam.
Abi uzun video ama çok komik ya.